Bugün sizlerle kendi Survivor'ımızı yapacağız. Hemen bir tane Survivor açalım. İşte böyle R T R T R R T. Evet arkadaşlar, Advanced. Arkadaşlar, benim oynadığım yeri oynamak isterseniz bir, iki, üç, dört yazabilirsiniz. Oynayalım. Benim oynadığım yerde oynamak isterseniz bir, iki, üç, dört yazabilirsiniz. Gayet güzel başladık gibi mi geliyor? Arkadaşlar orada ben yeni skin aldım. Bana göre güzel, hemen bizi gösterelim sizlere. Ay çıktım yanlışlıkla lan map'ten. Haritadan çıktım. Gir. Tıp. Options. Hazır mısınız? O geliyor. O geldi. Cün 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 cün. Gerçekten bu. Bence güzel. Ağaç kesmeye devam etmeden önce bir kez daha Difficulty'yi şuraya getirelim. Dediğim gibi bir, iki, üç, dört yazarak benim oynadığım yerde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de ballıyım. Şöyle bir ağaç kestikten sonra koyun bulmaya çalışacağım. Ki evet, bir iki tane koyun bulduk arkadaşlar. Hemen koyunları kesmeye gidelim, kaçmasınlar. Sonra biliyorsunuz koyun bulamamazlık, koyun bulamıyorum. Sıkıntı oluyor. Hemen şu beyaz koyunumuzu keselim. Kaçma lan. Kaçma. Bir gün. Ay yavrucuğum. Seninki aha büyüdü. Ya ne ara büyüdün lan? Ben seni öldürmeyecektim. Büyümeseydin öldürmeyecektim bak. Büyüdüğüne pişman olacaksın şimdi. Kaçma lan. Gel buraya. Ah. Bak. Kara koyunumuzu da keselim de. Bari bir işe yarar. Na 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 na. Arkadaşlar ben evim burayı yapmaya çalışıyorum. Kaç. Ay ben senin gibi. Aha. Kim kesti lan bunu? Me me me. Tamam arkadaşlar, odunlarımız var. Sahil kenarına yapacağım evimi. Şöyle yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi bir, iki, üç, dört yaparak benim oynadığım yerde oynayabilirsiniz.
Aa, gibi geliyor ama geliyor bak. Ya oynayabilirsiniz demedim, geliyor. on yedi tane oldu. altmış dörtlük oldu neredeyse. Seni de keselim. Burada var mı? Burada da var. Bunları da keselim. Arkadaşlar. Keselim. Kes. yirmi beş tane oldu arkadaşlar. Ben yine de şu ağacı biraz kesebildiğim kadarıyla keseceğim. Pist. Bak geliyor. Hadi pislik. Ana yaptı bana da. Lan yapmasın oğlum. Ne geliyor? Ne geliyor? Kesin bunda bir zırh var. Arkadaşlar geldim. Tamam, zombi hadi yiyelim, boş ver. Ha, zehirlemedi, şansım var. Arkadaşlar otuz dört tane tahta yani odun topladık. İyi çıkaracağız gibime geliyor. Hadi hayırlısı. kırk iki tane oldu arkadaşlar.
O kadar yeter. kırk altı. İnek mi gördüm ben? Arkadaşlar, yani bir koyun daha gördüm. Of. İnek bulamıyorum. Biraz şuradan. Bunu da toplayalım. Evimizin camlarını yaparız. Tamam. on dört tane bana yeter. Tut. Yap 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 yap. iki altmış dörtlük bir elli altılık etti. Şuradan bir crafting table. Evet arkadaşlar, hemen evimizi yapmaya başlayalım. Nereye yapmaya başlayacağız? Şimdilik şöyle gidersek şurası, bak burası düz. Altında kapları sonra boşver şimdi bir lan ulan peki. Mesela bir tane dört tane harcamıştık değil mi ya? Öf. Yaşa. Kaç oldu? bir, iki, dört, beş oldu. altı, yedi, yedi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki, dört, üç, dört, beş, beş, altı, yedi. altı. Crafting table'ı şuraya koyalım. Şuradan hemen bir kapı yapalım. Baş yatak. Kapı. Hmm, iki tane sandık. Sandıkları şöyle koyalım. Koyalım. Koyak ne lan? Koyalım. Arkadaşlar ya seni balta ya, ben seni seviyorum. Güzel bir şey. Koyamıyorum. Koydum. Tamam. Güzel.
Bir altmış gitti. Şimdi bir altmış dört kaldı arkadaşlar. Onları da güzel harcayalım. Ne kalmadı değil. Boş ver. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar. Şöyle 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 şunları şöyle şöyle şöyle. Gece olmuş arkadaşlar. Gece oluyor. Biz halen de şuraları yapmaya çalışıyoruz. Yani arkadaşlar şuna bakın yani. Çok şanslıyım. İlk geceden daha. Şurada bir şey var arkadaşlar. Çok karanlık oldu. O yüzden ben burayı kazacağım. Ana alamadım ya da. Şöyle cidden çok karanlık oldu. Evet, iskeletimiz. Biz hemen onları bulmadan uyuyalım. Evet arkadaşlar. Ben bir yere bir şey koydum ama ne koydum? Koymamışım. Yonu sizi pislikler. Aa, var. Ve ben almışım. Draftlayalım acık. Çık, çık. Bir bundan kılıç yapacağım. Da, de bundan. Baş şunu alıp şu iskelete dalaşacağım. Arkadaşlar. Allah Allah Allah. Bir zombi gördüm diyeceğim. Görmemişim. Aha zombi görmüş. Evet doğru görmüş. Zombi. Dana dana dana. E, iskelet kardeş. Neden dalıyorsun, bir bok görmedim. Ne yaptık ki? Creeper. Gerizekalı patlayacak, öleceğim şimdi mal. Yanlışlıkla eğildim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? İskeletimizi de keselim. Sonra kaldığımız. Arkadaşlar ben bu iskeletlerden çok korkuyorum. Genellikle beni öldürüyorlar. O yüzden ben buna hiç dalaşmak istemiyorum. Aa, biraz canımı toplayıp da dalacağım ona. Bak pislik ben öldürdüm. Bana helal olsun. Bir sürü zombi öldürdüm. Hop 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 gel lan. Sıç kapa lan. Evet tamamdır. Olta mı yapsam yiyecek alırım. Evet bir olta yapalım arkadaşlar. Bundan yapmayacağım şimdilik. Şimdi dışarı gidip sakin. Yani balık alacağız arkadaşlar. Ama ben şöyle kendime küçük bir iskele yapacağım. Gördüm. Fish. Bakalım neler avlayacağız. Hop bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu, ama ilk baş bu videomuzu burada bitirelim. Görüşmek üzere. Bye bye.